Şu anda Enver Selim Bey hacamat oluyor. Bir bak bakalım. Şş, bir bak bana bak. Hı.
Sırtım dönemiyorum ki.
Tamam. Hı. Bu ayakların şuralara falan.
Oluyor. Sana mı?
He.
Her tarafa. Oralara bak, şuralara, şu iç kısımlara çok faydası var.
Hı. Şey o şey damar geçiyor. Sıkıntı olmaz.
Tabii şu o ona faydası var zaten.
Hı.
Damara gelmez, biz ona göre küçük küçük atıyoruz.
Eyvallah. Değerli dostlar, böyle küçük yaştaki çocuklarınızı, gerçi Enver Selim küçük değil. 12 yaşında şu anda. Enver Selim 12 yaşında mısın?
Hayır be.
5 yaşındaymış.
Maşallah.
5 bitmek üzere olan hacamat yaptırabilirsiniz. Çok değerli bir dostumuz, arkadaşımız bu işi yapıyor. Güvenilir bir şekilde. Biliyorsunuz bu çok önemli bir şey. Her tarafta da olmuyor bu. Güven çok önemli.
Ne zaman bitecek?
He?
Tamam.
Biraz.
Birazdan bitecek.
Böyle bekleyeceğim mi?
Evet.
Aha, birazdan yüzünü aşağı şey yapacaksın.
Biraz bekleyeceğim.
Ben özellikle bu videoyu çektim ki hani hacamatın faydaları saymakla bitmez. Ama en önemlisi vücuttaki pis kanların atılmasıdır. Bu arkadaşımız çok böyle koşan, eden bir kardeşimiz olduğundan dolayı, öyle misiniz Enver Selim Bey?
Evet.
Hacamat çok faydalı bir şey. Bu arkadaşımız böyle oluyor. Ondan sonra da şifa buluyor, hopluyor, zıplıyor, hafızası açılıyor falan.
Şimdi kafayı kaldırmıyoruz abi, tamam mı?
Enver Selim, hiç kaldırmayacaksın, tamam mı kafayı?
Kaldırmayacağım.
Böyle
Bismillahirrahmanirrahim de. Sure biliyor musun okumayı?
Fatiha'yı oku oğlum. Okuyorsun değil mi Enver Selim? Fatiha okuyorsun.
Okey.
Oku oku. İçinden oku, içinden.
O kadar işte. Bak bu kadar.
İçinden oku, bir şey yok ya.
Küçücük bir şey koyduk ha.
Çıt attı.
Bak çıtlatıyor. Sinek ısırıyor sinek.
Daha önce o şeye hiç, seni daha önce sinek ısırmış mıydı? Dur dur dur. Bir şey yok.
Bak bak bak.
Aa, yapma.
Tamam bitti bitti bitti.
Dur.
Bu kadar işte. Bu kadar işte bak. Bak bu kadardı. Dur şuranı kasma. Hı? Tamam mı? Bu kadar çok acımıyor ki. Ne var onda?
Sen niye böyle yaptın?
Acıyor.
Adam seni gıdıklıyor, acımıyor. Bak gıdıklıyor.
Gıdıklıyor mu, acıyor mu? Enver Selim.
Acıyor.
Fatiha okusana, Fatiha-i Şerife. Dur dur, tamam tamam tamam. Tamam abi bırak, yapma yapma.
Tamam bitti bitti. Bitti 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 bitti, o kadar. O kadar. <laughs> Adamsın bak, adamsın bak, koca adam. Erkek adamlar ağlar mı? Bak o kadar, gördün mü?
Gördün mü? Bitti. Ne varmış? Hiçbir şey de yokmuş değil mi?
Çok acıyor.
Acıyor mu?
Hiç acıyor. Acımaz ki.
Acıyor.
Gıdıklanmıştır.
Niye acısın ki?
Acı, acı değil o. Gıdıklandı.
Ama şeymiş. Yapılması da gerekiyormuş.
Hiç gerek.
Değil mi?
Çok, çok ihtiyaç.
Hı hı. Cidden.
Çok faydası var çocuk. Özellikle bıraksalar da böyle baştan yapılsın. Çok çok iyi geliyor.
Küçükten mi?
Tabii.
Hmm.
Baştan.
Başına oluyor mu?
Tabii. Olmaz mı? Şu kısım özellikle, şu kısımlar, şurası hafıza kısmı.
Şu anda olur muydu?
Benim şimdi olmaz. Biraz alıştırması lazım.
He.
Saçı daha kısa olsa daha iyi olur.
O zaman bir dahakine saçını şey yapalım. Komple sıfıra vurdurayım.
O var olur.
Vurdurayım ben Enver Selim saçını sıfıra. Sen Fatiha okudun mu şimdi?
<laughs> İyi olmadı işte o kadardı.
Ama okuyacaktın da.
Okuyabilirsin şimdi, oku istersen.
Değerli dostlar, hacamat bu. Yani vücutta biriken pis kanların. Şimdi şu bölgeyi komple topladı mı bu?
Evet, toksinler. Bulunduğu bölgeyi toplamış oldu buraya. Buraları değil komple.
Hmm.
Şimdi çocuklar çok atmayalım.
Keşke şöyle bir tane daha.
3 tane yeter şimdi ona.
He.
Alışsın. Ondan sonra 5'e çıkar, 7'ye çıkar.
Hmm.
<clears throat> Çalışması lazım.
Hmm.
Benim oğlum bile 12 yaşından sonra yaptırdı.
Hmm.
Bu zamana kadar yaptırmadı.
Anladım. Şimdi gördüğünüz gibi o kupaların içerisi tamamıyla kan dolacak. Geçmiş olsun Enver Selim Bey. Teşekkür etmiyor musun?
Niye yedim acı dişimi?
Hiç teşekkür etmiyorsun ya.